Ne bakıyorsun lan?
Ne demek?
Sonunda ödevlerini ciddiye almaya başladın. Onların nasıl bir insan olduğunu ifade eder.
Hı? Bu sebeple benim
Orası neresi patron?
atalarımız gibi dünyaya nam salacağız Azmi. Böylece tarihten geçmeme gerek kalmayacak. Ve
Patron, peki bu ne?
son icadım, son icat üç bin. Bununla İstanbul muhafızlarına güzel bir ders vereceğiz Azmi.
Yaşasın patron. Fotoğrafımı mı çekeceksin?
<laughs>
Göremiyorum. Ya.
Korkma, sadece on dakika sürüyor etkisi.
Yedi.
Merhaba, Merhaba Çınar. Merhaba Çınar.
Çocuklar.
Bizi çağırdığını duyduk.
Yine Gürgen ve Azmi değil mi?
Haklısın Zeynep.